İyi akşamlar. Bugün Perşembe, yarın Cuma ve Türkiye'deki Cumhurbaşkanlığı ile ve milletvekili seçimleri öncesindeki son iş günümüz yarın. Artık e, yurt dışı sandıklar kapandığı için ve burada oy kullanacak olanları etkileme şansımız kalmadığı için daha rahat konuşabiliriz. Çünkü e, öyle bir prensip edinmiştik. E, Türkiye'deki seçimlerle ilgili konuşmayacağız diye. Çünkü orada Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlarının söz hakkı olması lazım. Bizim onları etkileme ya da bizim onların seçimleriyle ilgili söz söyleme hakkımız çok fazla yok, olmamalı daha doğrusu. Ee, oradaki gazeteciler bizim seçimlerimizle ilgili yorumlar, değerlendirmeler ve yanlı söylemler içerisine girdikleri zaman nasıl keyfimiz kaçıyorsa ee, iğneyi kendine, çuvaldızı başkasına batır e, lafı var ya, empati yaparak ben de e, başka bir ülkenin, başka bir gazetecisinin benim seçimleriyle ilgili yorum yapmasını çok fazla istemezdim, istemiyorum. Muharrem İnce bugün e, adaylıktan çekildiğini açıkladı. Muharrem İnce e, adaylıktan çekilme gerekçelerini sıraladı. Kendisinin bir FETÖ'cü komplosuna kurban gittiğini söyledi ve e, adaylıktan çekildiğini söyledi. Bir de şunu ekledi, yani kaybederlerse benden bilmesinler diye çekiliyorum dedi. E, ve yarış üç aday arasında e, geçiyor. Kemal Kılıçdaroğlu, Recep Tayyip Erdoğan ve e, Sayın Ogan. Durum kritik. Nasıl bir seçim süreci izledik? Ee, yani biz de Türkiye bizi yakından ilgilendirdiği için e, televizyonlara kilitlendik. E, bir e, yandaş medya dediğimiz e, iktidar yanlısı medyanın televizyonlarını izledik. Döndük muhalif medya dediğimiz diğer kanalları izledik ve ikisinden bir harmanlamayla bir görüş oluşturmaya çalıştık. Çünkü Türkiye'de tarafsız, e, iktidarıyla muhalefetiyle tarafsız gazetecilik neredeyse yok gibi bir şey.
Bu seçimden sonra kim kazanırsa kazansın, kazananın aslında öncelikle Türkiye'nin demokratik sorunlarına e, eğilmesi gerektiğini düşünüyorum. İlk iş ifade özgürlüğü, ilk iş bağımsız gazetecilik, ilk iş e, özgürlüklerin e, yeniden tesis edilmesi olmalı. Yani Recep Tayyip Erdoğan da yeniden kazanırsa e, yirmi küsür yıllık iktidarının ilk beş altı yedi yılına geri dönmesi ve ona göre Türkiye'yi yönetmesi gerektiğini düşünenlerdenim. Kemal Kılıçdaroğlu kazanırsa zaten e, beni dilediğiniz gibi eleştirebilirsiniz e, noktasına zaten geldi. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan özellikle yirmi yıllık iktidarının ilk on yılında e, çok daha insaniydi, çok daha e, ya bak adama bak ne kadar düzgün bir adam, ne kadar güzel bir adam dediğimiz zamanları çok net hatırlıyorum. Yani o rastgele bir taksi durağında durup taksicilerle çay içen, rastgele bir yerde durup bagajında, aracının bagajından oyuncaklar çıkarıp çocuklara veren, Boğaz Köprüsü üzerinde durup intihar etmeye çalışan birisini aracına alıp onu intihardan döndüren, e, iki bin üçte, iki bin ikide, iki bin üçte, iki bin üçte kapılar açıldıktan sonra Kıbrıs'a gelip Saray Otel'de kalan ve Ledra Palace barikatında geçen Rum çocuklarını seven Recep Tayyip Erdoğan, e, özellikle on beş Temmuz darbesi sonrasında e, bayağı bir değişti. Diğer tarafta e, Cumhuriyet Halk Partisi dediğimiz fenomen var ki e, bir seks kasetiyle e, Deniz Baykal'ı koltuğundan indiren derin C H P e, vardı. Kemal Kılıçdaroğlu onun e, yükünü uzun yıllar sırtından atamadı e, ve geliş biçimini e, sırtından atamadı. Ve şimdi yeni bir seks kaseti ile Muharrem İnce adaylıktan çekiliyor. Bu da bir yere not edilmeli diye düşünürüm. Diğer taraftan e, taşlı saldırılar, e, İçişleri Bakanı, Ulaştırma Bakanı ve e, e, Bir bakan daha istifa ediyordu. E, eskiden İçişleri Bakanı, Ulaştırma Bakanı ve Adalet Bakanı e, istifa ediyordu seçim satımı haline girdiği zaman. Bu Türkiye'de evet İçişleri Bakanı her şeyden, e, asayişten vesaireden sorumludur. Herhangi bir sıkıntı yaşanmasın diye oraya teknik bir insan oturtulur. Kuvvetle her zaman bu müsteşar olurdu ve e, o koltuklarda nispeten daha tarafsız insanlar otururdu ve seçim süreci bu şekilde atlatılırdı. Ancak yeni sistemde böyle bir gelenek e, yok. Öyle bir gelenek ortadan kaldırıldı. Dolayısıyla e, asayişi ve seçim güvenliğini sağlaması gereken kişi aday e, ve e, mitingde bir saldırı vesaire olduğu zaman da e, çok üzgünüz, böyle bir şeyin faillerini hemen yakalayacağız demek yerine e, saldırıya geçen bir e, İçişleri Bakanı var ki o da eski Türkiye'yi bilenler olarak e, bizi biraz e, düşündürdü diyebiliriz. Dedim ya artık e, Kıbrıs'ta oy kullanma e, durumu yok. Dolayısıyla bizi de Türkiye'den çok fazla insan izlemediğini varsayarak e, Kıbrıs'taki seçmeni etkileme durumumuz ortadan kalktığı için artık daha rahat konuşabiliriz. Yarın akşam yeniden bir araya geleceğiz. Seçim öncesi son program olacak. Ee, ve eminim bu yirmi dört saat içerisinde Türkiye'mizde önemli gelişmeler olacak. Bunları da birlikte değerlendireceğiz. Yarın akşam yeniden buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.